Evet, hadi oğlum. Hadi bakalım, şimdi sarı topu yüzdürecek Eymen. Sarı topu yüzüyor. Bak bak bak, sarı top yüzüyor Eymen. Sarı topu yüzdürdü. Şimdi kırmızı topu alacak Eymen. Kırmızı topu da yüzdür bakayım. Kırmızı top yüzüyor. Ay yaramaz mavi top kaçmış, hop. Hadi bunları yüzdür. Hadi Eymen. Bunları yüzdür oğlum içinde. Yüzdür bunları bakın içinde yüzdür Eymen. Aferin. Yüzdür bakalım, mavi top da yüzüyor. Hop. Yeşil top da yüzüyor. Kırmızı topla yeşil top. Eymen bütün topları içine atıyor. Havuzun, aa o ne? Can simitlerini de attı içine. O ne? Eymen gemi. Kocaman gemi de var orada. Kocaman gemi Eymen. Bakayım. Evet, kocaman gemi de yüzüyor içinde. Evet, Eymen'in gemisi de var, topları da var. Hepsi havuzun içinde yüzüyor. Hepsi havuzun içinde yüzüyor değil mi Eymen? Güzel mi? Güzel mi su? Çok güzel su. Bakalım şöyle. Bakalım gemiye bakalım. Gemi çuu, gitti Eymen. Gemi batıyor. Gemi batıyor. Gemi batıyor. Bak şimdi bak. Bak bak, bu siyah beyaz top. Siyah beyaz top. Bak attım. Hop hoppala. <laughs> Siyah beyaz top. Hadi kırmızı. Bak kırmızı top basket. Kırmızı topu da attım içine. Mavi. Sarı top. Hadi sarıyı sarının içine at bakayım. Hop. Evet, sarı topu sarının içine attı. Oo, kırmızıyı da kırmızının içine koydu. Aferin Eymen'e. Kırmızı topu da kırmızı içine koydu. Aferin. Bakayım. Aa, Eymen bunlar da beraber yüzüyor. Bunlar beraber yüzüyor üçü. Biraz bakalım hemen. Bir daha bakalım toplarımıza. Kırmızı top. Sarı top geliyor. Sarı top. Hop. Sarı top yüzüyor. Mavi top yüzdü. Yeşil top yüzdü. Hop. <laughs> Eymen ne yapıyorsun? Eymen üstüne ıslatıyorsun babacığım. Hadi bakalım. Topları. Eymen gemi batmış ama. Eymen gemi batmış. Aa, aferin Eymen'e. Eymen gemi de. Eymen, aa, Eymen gemisi bat. Aa, gene battı Eymen. Battı gemi gene. Hadi o gemiyi kurtar. Aa, Eymen gemiyi denizaltı yaptı ya. Gemiyi denizaltı yaptı. At bakayım, bırak, bırak bakayım. Evet, Eymen akıllı. İçine su girmiş, gemi ondan batıyormuş. Aferin Eymen'e. Eymen batan gemiyi kurtardı ya. Eymen batan gemi, of. Eymen batan gemiyi kurtarıyor. Aferin. Aferin Eymen'e ya. Dur bakayım. Hoppala. <laughs> Çup. Hadi topları havadan bırak bakayım. Topları havadan bırak. Topları havadan bırak. Top. Böyle kaldır. Bırak. Hoppala. Kaldır. Bırak. Hoppala. Kaldır. Bakayım. Eymen topları eline aldı. Yeşil. Oo, bir sürü topu Eymen yere bıraktı ya. Aferin Eymen'e. Bakayım. Vay.
Hop. <laughs> Topları aferin Eymen'e. Eymen, şimdi ben biraz yatmaya gidiyorum, tamam mı? Videomuzu burada bırakalım. Ben biraz yatmaya gidiyorum. Sen de burada oynayabilirsin, tamam mı oğlum? Ama yaramazlık yapma, tamam mı? Yaramazlık yapma. Ben gidiyorum. Ben biraz yatıp geleceğim. Sen de biraz burada kendi başına oyna, tamam mı? Tamam mı oğlum? Ben biraz yatıp dinleneyim ya. Telefonumu da bırak koyayım da çalarsa haberim olsun. Acaba Eymen ne yapıyor? Eymen ne yapıyor? Oynuyor musun oğlum? Aferin Eymen. Yaramazlık yapma değil mi oğlum? Eymen o ne? O benim telefonum mu? Sen telefonu suya mı attın? İnanmıyorum Eymen, ne yaptın ya? Sen telefonu suya mı attın oğlum? Niye attın ya? Ben sana yaramazlık yapma demedim mi Eymen? Aa, bu gitti telefon. Eymen, senin harçlığından keseyim mi ben telefonun parasını? Keseyim mi? Kesmeyeyim mi? Oğlum ama niye attın Eymen? Telefon suya atılmaz ki. Eymen, telefon suya atılmaz. Çünkü o elektronik. Onlar bozulabilir. Suya hala tutuyor. Çıkar telefonu, çıkar telefonu hadi. Bas bakayım çalışıyor mu? Bas. Bakayım çalışacak mı? Bas. Bas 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 bakayım. Gitti telefon ya. Eymen ne yaptın ya? Tüh. Telefon gitti. Eymen telefonu suya attı. Mahvet Eymen ya. Seni yalnız bırakmamalıydık. Ne yapacağız şimdi?
Ne?
Parasını abinin harçlığından keselim mi parasını? Ha? Keselim mi abinin harçlığından parasını? Senden keselim mi? Abiden mi keselim? Evet, Eymen abisinden harçlığı kesin diyor. Telefonun parasını alın diyor. Evet arkadaşlar. Ne yazık ki bu videomuz böyle mutsuz bitti. Ama çocuklar telefonları suya atmamalı. Çünkü telefonlar zarar görür, açılmaz, bozulur. Tamam mı Eymen? Hadi telefonları suya atmayın da, tamam mı arkadaşlar? Hadi.
Tamam.
Evet, telefonları suya atmayın dedi Eymen. Arkadaşlar bir videomuz bu kadar. Artık beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.